Okul oyuncu kutusuna asansörde asmak için dokunuyorum. Bakın ne çıktı. SLB ve Orem sıktı. Sılıbı. Ondan sonra Darwin sıktı. Şuradan devam edelim. Devam ede basalım ve takımımıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah gol atabilir. Takıma katkı sağlar. Diliyorum. Hoş geldin, hoş bulduk. Nerede lan bu? Selebe. Lübe. Takımımız 40 oldu. 42 idi. Abi. Aa, nerede? Ana nasıl? Çok garip. Gördüğünüze göre Buraya oldu, Merlin oldu, Jumbo Beckham, Gulgıt, Gulgıt, ondan sonra sana kardeşim sen şuraya gel ya. Abi ağlatıyorsunuz beni. Aa, doğru tamam. Olabilir. Sapır say. Ama kimyamızı değiştirelim. Ha, kimya zaten belirleniyor otomatik galiba. Şuradan yıldız bulutumuza bakalım. What? 30.000 TL'miz alacak.
Siz yemek yemediniz mi?
Arkadaşlar o ailemin sesiydi. Şuradan şu pazara girelim. Şuradan oyuncularım girdiğimizde hayır pardon. Yani buradan Massa'yı şimdiden almayıp şimdi alanlara selamımı yolluyorum. Almayacağım tabii ki de. O kadar mal değilim. Yani 6 bak diğer videoda neydi lan videosu? 602 bin TL'ydi arkadaşlar. Şimdi olmuş 717 bin TL. Sabahleyin 712 bin TL miydi ya? Galiba öyleydi. Tam hatırlamıyorum. Bu da artmış yani ben böyle olaya. Ondan sonra yani bu kadar. Ve hala bu gelmiyor kardeşim ya. Neden gelmiyor bu, onu anlamadım. Bunu anlamadım valla. O TZ saati ne, onu anlamadım. Ne?
Şuradan bakalım arkadaşlar. Bir mıs yapalım. Şimdi şuradan ödüller için oynaya tıklayalım. Ay ben buraya tıklamaya alakalı yok. Şuradan böyle grup mücadelesinden mücadele bileti değil. Başka hiçbiri değil. Sonra ikon serüveni. Yani bunu hala anlamadım. Şuradan lig falan arkadaşlar. Buradan para kazabilirsiniz. Tamam mı? Ortak anlamadığınızda bakın arkadaşlar. Şimdi size cevher kazanma yolunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, teflikler kısmına gelin. Bakın arkadaşlar. Buradan bak bu oyunları tıklayın, tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra bakın arkadaşlar. Buradan bütün görevleri yaparsanız toplam size 10 hub'ın 252 sayı verecek. Up yeni tıklayalım. Up neymiş ona bakalım. Dondik yükleniyor. Bu da en çok verenler galiba. Bakın arkadaşlar. En çok veren buymuş. Bakın. Bunu yapabilirseniz yani puzzles'ımız çok zor herhalde bir şey. Buradan da error falan yalnız gelmez. Arkadaşlar bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok kolay. Galiba bunu indireceğiz. Bunu indirmemize şey veriyor galiba, ikisi basılan 20 veriyor. Ondan sonra da 10 minutes ama gene 20 minutes 30 minutes yani dakika dakika kalın ya, 10 dakika 20 dakika mı 30 dakika mı bilmiyorum yani. Saat nedir bilmiyorum onu ama yani bakarım. Yani şey yaparız. Yani cevher kasmayı gösterdiğimize göre. Ha şimdi sıkık dedim ben. FIFA points. Ha, şimdi FIFA points derdi FIFA points'i nasıl kazanacağımızı bilmiyoruz. Yani lütfen çok zorlu bir görev verin buna da aynı cevherler gibi. Zorlu bir görev verin. Bakın arkadaşlar buradan bak cevher zaten FIFA points. Yani FIFA points yazarsam oraya yani FIFA points göster. Zaten cevher FIFA points olarak sayılıyor arkadaşlar. Bakın bir bakın yani. Da, anlamadınız ya. Bir lan çıkarım ben değil mi? Şuradan mağazaya gireceğiz.
Bakın arkadaşlar. Gördüğünüze göre burada neredeyse cevherli şeyleri satıyor. FIFA Points. Ondan dolayı şey. Aa bak burada 350 tek girmesi ondan bir şey olmaz zaten. O kadar da değil yani. Katkınlık teflerine girin. 250 266 kişi izlediğiniz için de çok teşekkürler. Yani çok teşekkür ederim. Ondan sonra da bakın arkadaşlar buradan 1000 biriktirip 155'i alabiliyorsunuz yani. Bakın arkadaşlar. Bakın. 450'yi alabiliyorsunuz. Olası ödüllerden bayağı bir yüzlük 90'lık var arkadaşlar ve seçkin oyuncu da var üstüne. Oradan FIFA Points diyeceğim ben. Bir de para kasma da şöyle oluyor. İkon sürüfenlere gelin arkadaşlar. Ülke böyle, bunları tamamlayın. Zaten ikon oyuncu bile veriyor. Ben bunu hala anlayamadım. Ondan sonra böyle Plus Pro falan takımlara girdiniz. Böyle böyle seviliyor. Ya ben buyurun başlam. Yaklıktan başlayamaz. İlk önce ülkeye bakacaksınız. Ülkeye. Buradan da bunların hepsini yapın. Bunların hepsini yapın. Böyle SNT, bunu sen yani ikisinden birini alın. SNT, MFM. Ben olsam yani ve onu siz verin. Ben olsam MF'yi alırdım. Yani buradan böyle bunları tamamlamanız gerekiyor. FIFA şampiyon olmanız gerekiyor. En zoru galiba bu. Efsane ve kariyer de bu. O meslek turnuvasına katılmamız lazım. Ben zamanında iki kere katıldım galiba. Hiç bilmiyorum, hatırlamıyorum. Böyle şey. Ben bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Siz kendinize iyi bakın. Bay bay.